Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yine efsane bir siteyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve bunun gibi para kazanma videolarından daha önce haberdar olabilirsiniz diyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Dostlarım, şimdi siteye geldiğimizde ben açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Asla referans linki değildir dostlarım. Referans üzerinden para kazanmak istemiyorum. Yani sizin üzerinizden bir para kazanmak istemiyorum dostlarım. Biliyorsunuz böyle YouTube kanalları var. Referanslarınızı paylaşıyorlar. Referans linklerini paylaşıyorlar. Ve sizin tıklamanız sayesinde kendileri gelir elde ediyorlar. Ben böyle bir şey yapmak istemiyorum dostlarım. Ben sadece size açıklamalar kısmına sitenin linkini koymak istiyorum. Sadece sitenin linki arkadaşlar. Referans linkim değil, bilginiz olsun. Ben sizin üzerinizden para kazanmıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi açıklamalar kısmına link koyduğum linke tıkladığınızda sizi böyle bir site karşılayacak, böyle bir arayüz karşılayacak dostlarım. Arayüze geldiğinizde burada bir kullanıcı adı girmenizi istiyor sizden. Bir kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Sonra buraya bir şifre bölümü oluşturuyorsunuz dostlarım. Burada bir şifre oluşturuyorsunuz. İlk şifreyi oluşturduğunuz şifreyi buraya tekrar yazıyorsunuz. Buraya bir e-posta adresi giriyorsunuz. E-posta adresiniz aktif kullanılabilir bir e-posta adresi olması lazım ki onay kodunuzu onaylayabilirsiniz dostlarım. Bir onay kodu geliyor size. Sonra tavsiye eden kısmını boş bırakabilirsiniz. Burada bildiğiniz gibi referanslardan para kazanıyor bazı YouTuber'lar. Bunun üzerinden, sizin üzerinizden para kazanıyor dostlarım. Ben bunu yapmayacağım size. Şimdi aşağıdan ben robot değilim kısmına tıkladığınızda, kayıt ol kısmına tıkladığınızda dostlarım buradan kayıt işleminiz tamamlanıyor ve e-postanıza, adresinize bir onay kodu gönderiliyor ve onu onayladıktan sonra hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Peki hesabınıza giriş yaptıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Ben para kazanma yöntemlerini anlatmadan önce size sitenin güvenilirliğini bir göstermek istiyorum dostlarım. Buradan kayıt olduktan sonra siz de kendiniz de görebilirsiniz bunu. Aşağı kısma indiğinizde burada kırk milyonun üstünde bir kullanıcısı olduğunu görebiliyorsunuz. iki milyarın üstünde bir tıklaması olduğunu görebiliyorsunuz. Reklam tıklamaları ve iki milyar işte kırk milyon insana bir para kazandırmışlar burada. Şimdi dostlarım burada aşağıda e, sosyal medya hesaplarını göre, görebiliyorsunuz sitenin. Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya hesapları var burada. Yukarı çıktığımızda form kısmına tıkladığınızda dostlarım böyle bir alan çıkacak karşınıza. Burada site hakkında merak ettiğiniz her şeyi çözebilirsiniz. Türkçe diline de çevirebilirsiniz. Buradan şöyle sağ tık yapıp Türkçe diline çevirebilirsiniz. Buradan site hakkında gördüğünüz gibi Ojo, haberler ve bilgiler hakkında buradan forumlardan bilgi edinebilirsiniz. Şimdi siteden nasıl para kazanacaksınız onu size açıklamak istiyorum. Buraya geldiğinizde şurayı bir Türkçe diline çevirelim, daha iyi anlaşılsın. Reklamlara tıklamak için ödenir kısmına tıklıyoruz dostlarım.
Tıkladıktan sonra burada müsait ads yazıyor. Müsait ads'im benim on beşmiş. Yani müsait reklamım şu an on beş taneymiş arkadaşlar. Müsait premium ads kısmı var. Bura bizimle alakalı bir kısım değil. Premium üyelere özel dostlarım. Peki premium almanızı tavsiye eder miyim? Etmem dostlarım. Hiçbir siteye para yatırmayın. Hiçbir site güvenilir değildir. Bunu bilgisini vereyim sizlere. Yani ben yatırmanızı tavsiye etmem. Premium olmanızı tavsiye etmem. Burada da bugün tıkladığım reklamı görebiliyorsunuz. Bir reklama tıklamışım. Şimdi aşağı kısma indiğimizde burada saniyeler kısmı var. Gördüğünüz gibi. Buraya tıkladığımda beş saniye bu sitede durunca bana bir sent verecekmiş dostlarım. Hemen reklama tıklıyorum. Reklama tıkladıktan sonra aşağı doğru in diyor size. Bakın gördüğünüz gibi beş saniye geri saymaya başladı. beş saniyem bittikten sonra bekliyorum. Ne diyor? Tıklama değerlendirilmiştir. Bu reklamı izlediğiniz için bir sent kazandınız diyor dostlarım. Burayı kapatabiliriz bundan sonra. Şimdi gördüğünüz gibi burayı yenilediğimde bugün tamamladığım reklam iki sayıya çıktı. Yani ben iki sent kazandım iki reklama tıklayarak şu an. Burada günlük bakın şurada yazan kısma baktığınızda yarın daha fazla yönlendirme, yani reklam alabilmek için bugün en az dört kadar reklama tıklamanız gerekiyor. Yani ne kadar çok reklama tıklarsanız bir sonraki gün o kadar çok karşınıza reklam çıkıyor dostlarım. Her reklamla bir sent değerinde. Bunun da bilgisini vereyim size. Peki buradaki reklamları bitirdiniz. En aşağı çekim limiti, limiti de iki dolar dostlarım sitede. Bunun da bilgisini vereyim size. Buradan kendi şeyinize giriyorsunuz, sayfanıza giriyorsunuz. Girdikten sonra buradan Türkçe diline çeviriyorsunuz. Şu kısım var ya dostlarım, satın alma kısmına tıklıyorsunuz. iki dolara ulaştınız diyelim. Bakın çekim talebi oluşturacaksınız buradan. Fon alım bakiyesi diyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi fon satın alma diyor. İşte jeton ödemeleri, bakiye transferi ile diyor. Bakiye transferi banka, işte banka hesabınıza ödeme alabilirsiniz. Buradan da jeton ödemeleri alabilirsiniz. Bitcoin, Ethereum gibi ödemeler alabilirsiniz iki dolara ulaştığınızda. Yani sitenin arayüzü bu kadar basit, kolay, kullanışlı bir site. Buradan teklifler kısmından da işte e, anketleri doldurabilirsiniz. Hatta şuradan sürekli karşınıza çıkıyor zaten. Buradan anket doldurmaya gidin dediğinizde karşınıza bazı anketler çıkıyor. Onları doldurarak da para kazanabilirsiniz. Site gayet güvenilir bir site dostlarım. Bakın şurada Oja diye arattığımda sitenin ismini buradan forumlar açılmış oluyor. Bu forumlarda bu sitenin yorumları yapılmış oluyor dostlarım. Gayet güvenilir bir site. Zaten kırk milyonun üzerinde bir kullanıcısı var. Dediğim gibi siteden çok rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Eğer videoyu, videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz dostlarım aşağıdan beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.